Selamlar herkese. Şimdi bir tane video çektim pazar buluşmasında. Bizim pazar buluşmalarımız var. İşte köpekleri sosyalleştirdiğimiz ve takip edebildiğim. Çünkü eğitim ya da rehabilitasyon bittikten sonra bizim işimiz bitmiyor. Onun takibini devam ettirmem gerekiyor. Bunları yaptığımız bir pazar sosyalleşmeleri var. Bunlarda bir video çektim işte 4 dakikalık mı 5 dakikalık video. Sonra dedim ki ya bunu paylaşsam mı acaba diye böyle bir bayağı bir üstüne düşündüm. Yani ne kadar bayağı? 2 saniye falan. Bunu paylaşsam mı diye düşündüm. Sonra dedim ki ya ben niye 2 saniye tereddüt ettim? Bunu paylaşmakta ne var? Nasıl bir yanlış olabilir diye düşünürken şunu buldum. Şimdi biraz sonraki video köpek eğitim çiftliklerindeki size anlatılmayan ya da bildiğiniz ama umursamadığınız bazılarının gerçeklerle ilgili. Bunlarla ilgili niye 2 saniye düşündüm de yayınlamayı? Çünkü bunu yayınladığınız zaman aslında bu herkesin bildiği gerçek. Herkesin bildiği gerçek. Köpek eğitim çiftliğindeki kardeşim de biliyor. Yerinde eğitim veren kardeşim de biliyor. İşte ne bileyim köpek sahiplerinin çoğunluğu, dev çoğunluğu biliyor. Sektör biliyor, pet shop'u biliyor, veteriner hekimi biliyor ama söylenmiyor. Niye söylenmiyor? Çünkü bu bir para kaynağı ve bütün bunlar birbiriyle entegreli. Yani pet shop'taki adamın kafes satabilmesi için köpek eğitim çiftliğindeki köpeğin kafeste kalması sorun olmaması lazım. O zaman niye bu köpek eğitim çiftliğindeki rezaletleri niye söylemiyorlar? Çünkü niye bulaşayım? Etliye sütlüye niye bulaşayım? Ben 2 saniye düşünürken de bunu düşündüm. Ya boş ver abi yani devam et ya. Hani devam et işine, ne karışıyorsun oralara? Oralara girme. Çünkü oralara girdiğin zaman düşman çekeceksin çok fazla, antipati oluşturacaksın falan filan. Ama işte bu 2 saniye sürdü. Sonra da bu videoyu çektim. Pardon, bu videoyu yayınladım. Şu an yayınladık işte, gördünüz. Bu videoyu çektikten sonra birkaç şey geldi aklıma. Şimdi izledim videomu. Sonra dedim ki ya bayağı eksik var. Şimdi buradaki eksikler neler? Onları tamamlayayım ki ondan sonra videoya geçebilirim. Çok da, çok da atla deve değil yani biraz sonraki video. Şimdi tamam. Şimdi en çok bizim için problem yaratan şey köpek eğitim çiftliğindeki koşullar. Şimdi size gösterilen böyle bir çimden oluşmuş bir alan, işte şahane izleme locaları, işte orada belki küçük bir kafeterya, hani git orada işte kahveni al falan filan. <laughs> Levent Bey, sizin köpeğinizi eğitiyoruz, evet bakın çok güzel bir mera orada, hani inekler otlasın diye yapılmış kocaman bir yer. Diyorsun ki vay anasını satayım ya, ne kadar güzel bir yer. Köpekler nerede kalacak? Orada bir yerde. Görelim mi? Tabii tabii gideriz biraz sonra deyip seni götürmüyor. Ya da götürdüğü yer nasıl bir yer biliyor musunuz?
Kafes arkadaşlar, kafes. Yani hani daha güzel anlatmanın bir yolu yok. 3 metrekarede olsa, 5 metrekarede olsa, 6 metrekarede olsa bir kafes. Ama sen oraya gelmişsin köpek sahibi olarak ve çaresizsin yani. Çünkü evde bilmem ne problemleri olmuş, onu zıplamış, bunu zıplamış, şunu zıplamış, misafir atlamış, havlamış, sokakta yürütemiyorsun. Diğer köpeklere saldırıyor, çocuklara saldırıyor. Artık orada böylesin yani. Ne yapalım? Buralarda kalacak. Ha tamam o zaman diyorsun çünkü sana başka bir çözüm olduğu anlatılmamış ya da denk gelmemişsin. Yani yerinde eğitimi bilmiyorsun ya da yerinde eğitimin gerekliliklerini yerine getirmek istemiyorsun. Çünkü yerinde eğitimde köpeğin sahibi eğitilir. Köpek eğitilmez. Köpek çiftliğinde köpek eğitilir. O yüzden köpek çiftliğinde eğitilen köpekler hiçbir sonuç alamıyorsun. Alamazsın zaten. Ama işte sen oraya gittiğin zaman diyorlar ki burada kalacak. Sen diyorsun ki peki yani olacaksa, çözüm olacaksa bir ay katlanırız. Olmayacak. Köpeğinizin nasıl bir davranış bozukluğu olursa olsun, hangisi olursa olsun köpek eğitim çiftliğinde verdiğiniz köpeğinizden olumlu bir sonuç alamazsınız arkadaşlar. Köpeğinize eğitim çiftliğinde oturmayı, yatmayı, kalkmayı öğretiyorlar. Oturmak, yatmak, kalkmak sizin problemlerinizi çözmez. Ama farz edelim kedi kovalıyor ve kedi kovalamayla ilgili bir çalışma yapıldı diyelim. Hadi yani hadi yapıldı diyelim. Bu çalışma yürüten instructor, eğitmen kimse onunlayken çalışır bu. Yani kedi kovalamamasını sağlayan eğitmenle o kural geçerlidir. O kuralı başka bir insanla da aynı yola sokman lazım ki çalışsın. Yani sahibiyle, bu arada bir hafta falan yetmez sahibine oryantasyon. Bugün de bir saat gösterdiği şey hele hiç yetmez. Çünkü sadece köpek kediyi kovaladığında ne yapması gerektiğini gösterecek orada eğitmen. Ama bunda bitmiyor olay. Olay o kadar büyük ki köpek eğitim çiftliğinde yapılamayacak kadar büyük. Bütün bir bakış açısını, zihniyetini, hayvanla ilgili bilginin hepsini değiştirmen lazım. Yerinde eğitim o yüzden çalışıyor da köpek eğitimdeki çiftlik, köpek eğitim çiftliğinden gelen köpeklerden sonuçları alamıyoruz. Çünkü bütün bir davranış sistemini değiştirmen lazım yerinde eğitimde. Anlatman lazım köpek sahibine. Bu köpek bunu yapıyor ama neden yapıyor? Şunu yapıyor ama neden yapıyor? Sonra bunu X kediyle, Y kediyle, Z kediyle, ne bileyim A kediyle, B kediyle, X'ten başlamasam iyiymiş. A kedi. <laughs> X'ten başlayınca bitti ya sonra. Hep başa dönmek zorunda kaldım. Ne? Tamam. A ile B ile bak oradan hep uyarı geliyor. Burada hep gülmeler falan filan. O yüzden ben oraya değil buraya baksam karar veremedim. Şimdi A ya da B kediye saldırmayla da ilgili göstermesi lazım. Sokağa çıktığında yanından dolmuş geçerken, buldozer geçerken kediyi kovaladığında ne yapman gerektiğini göstermesi lazım. O köpek eğitimi çiftlikteki Teknikler, uygulamalar, bilmem neler hepsi yalan, dolan. Arkadaşlar bunlar çalışmaz ve bunları herkes biliyor. Köpek eğitim çiftliğindeki kardeşim de biliyor, yerinde eğitim veren kardeşim de zaten söylüyor ama çıkıp video çekemiyor ne yazık ki. Hekim de biliyor, pet shop'u da biliyor, o da biliyor, şu da biliyor. Ama öyle büyük bir sektör ki yani bugünkü parasını bilmiyorum artık ne kadar tutuyor da ne bileyim işte herhalde 3-4 asgari ücret falandır yani bugüne göre. Yani bu video 3 sene sonra izlediğinizde ne olur bilmiyorum da şu an 3-4 asgari ücret tutarında. Abi dolar olarak vereyim. 1000 dolar mı oluyor? 1000 dolar oluyor. Yani aşağı yukarı 1000 dolar 2000 dolar arası falan köpek eğitim çiftliğindeki eğitimler. İnanılmaz bir sektör. Yani inanılmaz bir sektör. O yüzden herkes sus pus. Kimse karışmıyor. Halbuki köpek sahipleri hiç abartmadan söylüyorum. Çoğunluğundan bahsediyorum köpek eğitim çiftliklerinde. Tabii azınlık, işini güzel yapan, köpeği rahat koşullarda, işte kaygı yaratmayacak, stres yaratmayacak koşullarda büyüten, geliştiren, yetiştiren, orada tutan köpek eğitim çiftlikleri var ama çok az. Şunu geçmez. Bunların dışındaki hepsi aslında sizi kazıklıyor arkadaşlar. Çünkü sizin aldığınızı sandığınız hizmet bu. Onların verdiği hizmet bu. Bir hizmet veriyorlar, vermiyor değiller. Otur yat kalk öğretiyor sana. Sen de zannediyorsun ki o verdikleri eğitim senin buradaki problemini çözecek. Çünkü soruyorsun bak çözecek mi? Tabii ki çözecek diyor. Gösteriyor da sana. Diyor ki bak buradayken kedi kovalamıyor. Biz yaptık kovalayamıyor. Sen eve gidiyorsun ne güzel ya kedi kovalayamıyor diye. Hakikaten sokağa çıkıyorsun ilk hafta ilk kedi kovalamıyor falan diyorsun. Ya değdi ya 4 tane 5 tane asgari ücret verdim ama değdi yani diyorsun. Bir şeyler oluyor arkada bilmiyorum. 4 tane 5 tane asgari ücret verdim ama değdi diyorsun. 5. gün 6. gün köpek bir fark ediyor ki sen aslında onunla iletişim kurmayı öğrenmemişsin. Sen ona hükmedebilecek kadar güçlü değilsin. Köpekleri tanımıyorsun. Nasıl davranman, hangi koşulda nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsun. Sana belli bir iki senaryo çizmişler. O zaman işe yaramıyor. Arıyorsun diyorsun ki bu böyle olmadı. Ya diyorlar ki tekrar getirin, bir iki hafta daha kalsın. Belki onda para almazlar ama bir daha gönderdiğinde para alırlar. Sen de ikinciden, üçüncüden sonra diyorsun ki lanet olsun yani. Zaten parayı vermişsin. Böyle yerler niyeyse bak çok şaşırtıcı. Yani enteresandır. Peşin çalışıyorlar. Allah Allah. Çok enteresan. Yani ben niye seansın sonunda para alıyorum? Ya da 3 haftalık eğitim programı yapacaksam niye 3 haftalık eğitim programının sonunda alıyorum parayı da sen peşin alıyorsun? Düşündünüz bunu yani. Köpek eğitim çiftlikleri parayı neden peşin alır?
Bir düşün bence. Yani eğer benim de bazı yerlerde param kalsaydı ve bazı kişiler Levent bu muymuş eğitim, biz buna para vermiyoruz yani sonuç alamadık deseydi, ben de bir zaman sonra diyecektim ki ben bu müşterilerden yolun yarısındayken buna para ödemekten vazgeçiyorlar. O oluyor, bu oluyor ya da eğitimin sonunda sonuç alamıyoruz ve parayı vermiyorlar. O zaman eğitimin başında alayım derdim. Bunların yaptığı da bu. Parayı peşin alan insanlar çalışmayın. Köpek yerinde eğitim alanda olabilir. Köpek eğitim çiftliği de olabilir falan filan. Eğer senin önceliğin paraysa burada bir sıkıntı var. Ya da paranı alamayacağından korkuyorsan bunda da bir sıkıntı var. Her neyse, çok dağıttım konuyu. Köpek eğitim çiftliklerinde köpekler kafeslerde kalıyorlar. Kafeslerin neden problem olduğunu, köpeklerde nasıl kaygı yarattığını, nasıl kortizol seviyesini yükselttiğini, nasıl bir davranış bozukluğuna sebebiyet verdiğini bir sonraki videoda yerinde kafes eğitimi neden yanlıştır videosunda izleyebilirsiniz zaten. Dağıtıyorsun. Bak dağıtıyorsun, ne diyeceğimi unutuyorum. Tamam. Kafes eğitimi, yerinde eğitimi, kafes eğitimi, <laughs> kafes eğitimi ve alan sınırı neden yanlıştır videosunda izleyebilirsiniz. İşte bu adamlar köpekleri bu koşullarda bakıyorlar. Aç tutuyorlar. Sevgi yok. Bilmem ne yok. Bilmem ne derken mama. Kafeste kalıyor çocuk 23 saat. Kafeste kalıyor. Onun yarattığı kaygı dev boyutta arkadaşlar. Kafesin yarattığı kaygı dev. EEG ile biz bunu ölçebiliyoruz artık. Biliyoruz. Stresin, kaygının, beyin dalgalarındaki hareketlenmenin hepsini artık ölçebiliyoruz. Biliyoruz biz bunu. Kafes eğitimin, kafesteki köpeğin, alan sınırlamadaki köpeğin ne kadar kabus şeyler yaşadığını biliyoruz. Bu arkadaşlar bilmeyecek kadar cahiller. Der kardeşim biz onu eğitiriz diye alıyor köpeği ya da biliyor ve umurunda değil. Ama bu bir davranış bozukluğu yaratıyor. Ve sen köpeğine ilk bir sene anne şefkati görmesinin zaruri olduğu bir canlıyı. Tüm memeliler böyle çünkü. Hele insan daha da fazla. İlk bir sene anne şefkati görmemiş köpek insanlarda ortaya çıkabilecek davranış bozukluklarını görüyoruz. Adolf Hitler oluyor. Ya da başka bir isim oluyor. Onu da aklınıza getirdiniz herhalde kim olduğunu. Köpeklerde de bu durum böyle geçerli arkadaşlar. İlk bir sene anne şefkatinden bir gün iki gün eksik kalması bile büyük bir sorunken sen bir ay çocuğunu gönderiyorsun bir toplama kampına. Ay ama çok güzel yeşil çim alanlar var, böyle eğitiyorlar, çok güzel öğrenmiş bizim çocuğumuz, otur yat kalk falan. O senin gördüğün %5. Diğer %95 dev kaygıyla kalıyor çocuk. 22 saat kafeste şöyle duran, sağa gidip sola giden, yatıp uyuyan, stresli bir köpek düşünün. O gördüğünüz o hani eğitmenin yanında böyle pıtır pıtır yürüyor diye size videolar atıyorlar ya. O gördüğünüz %5.
Köpeklerinizden sonuç almak istiyorsanız, rehabilite etmek istiyorsanız, bir davranış bozukluğu varsa, otur yat kalk zaten öğretin, siz öğretirsiniz ayrı konuda ama rehabilitasyonla ilgili bir süreçte bir problem yaşıyorsanız, bir davranış bozukluğunu çözmek istiyorsanız yerinde eğitim veren bir uzmanla çalışın. O uzmanı da çok iyi araştırın. O uzmanı da peşin para vermeyin. Ama köpek eğitim çiftliklerine rehabilitasyon için göndermeyin. Çünkü Türkiye'de Dog Psychology Center yok. Çünkü Türkiye'de Cesar Millan yok. Türkiye'de şunlar var, bunlar var. Onlar da ne yazık ki köpeklerle ilgili hiçbir bilgileri yok. Ne yapması gerektiğini, ne zaman yapması gerektiğini bilmiyorlar. Televizyon programı yaptı bir tane eğitmen Türkiye'de. En son çamaşır ipiyle kanepeden köpek indiriyordu. Kanepeye nasıl çıkmamasını öğretiriz diye çamaşır ipini bağlamış hayvanı aşağı indiriyordu. Ya böyle bir eğitim olabilir mi ya? Sizi kazıklıyorlar arkadaşlar. Sizi kazıklıyorlar. Verdikleri hizmet bu. Ama sizin aldığınız hizmet bu. Size bunu alabilecek misiniz gibi anlatıyorlar. Bunu alamazsınız. Bunu alamazsınız. Yapamazlar. Becerileri yok. Şartları müsait değil. O yüzden mutlaka yerinde eğitime çalışın. Köpek eğitiminin çiftliğine köpeğinizi göndermenizin negatif sonuçlarını, bedelini kat be kat ödersiniz. Çünkü ilk bir sene işte meme ihtiyacı, anne şefkati falan filan onları söyledik. Yerinde eğitim aldıracağınız zaman da lütfen köpeğinizle eğitmeni baş başa bırakmayın. Köpeğinizle hekiminizle baş başa bırakmayın. Köpeğinizle bilmem neyi de baş başa, kuaförünüzle baş başa bırakmayın. Çünkü kimlerin nasıl davrandığını bilmiyorsunuz. O sizin çocuğunuzdan farksız. O yüzden gözünüzün önünden ayırmayın. Gelsin burada eğitsin, soksun beni kuaförde orada eğitsin. Çok hijyenik bir problem. Tabii ki operasyona giremezsiniz veteriner hekimi ama veteriner hekimle ilgili mevzularda ben de orada olacağım. Bu arada bir konu daha var bununla ilgili. Çok kısa geleceğim. Veteriner hekimlerin sizin saldırgan, insanları kendine elletmeyen vesaire vesaire köpeğinizi kontrol etmek, tutmak gibi bir zorunluluğu yok. Bununla ilgili eğitim alsalar iyi olur mu? Olur. Ama böyle bir zorunlulukları yok. Onların uzmanlıkları var. Onların işleri var. Onlar o işleri yapmakla mesul. Sen köpeğini tutmakla mesulsün. Ya şöyle bir şey olabilir mi yani? Bir tane çocuk getiriyorsun 5 yaşında çocuk doktoruna. Çocuk böyle hareket ediyor, onu atıyor, bunu fırlatıyor bilmem ne. Siz de bunu öğrenin çocuk doktoru bey. Lütfen bunu tutmayı öğrenin. Size okulda bunu öğretmediler mi falan diyor musun? Demiyorsun. Çocuğunu tutamadığın için utanıyorsun. Ama veteriner hekime gittiği zaman her şeyi bırakıyorsun veteriner hekime. Ay saldırıyor, bize de elletmiyor. Siz tutar mısınız? Öğrenin. Nasıl tutmanız gerektiğini, köpeğinizi nasıl tutmanız gerektiğini öğretin. Çünkü veteriner hekim bununla ilgili yanlış yapabilir. Çünkü eğitimleri yok. Olmak zorunda değil, olmak zorunda da değil. Köpeğinizi nasıl tutmanız gerektiğini öğrenmek zorundasınız arkadaşlar.
Vesaire vesaire. Yani o 2 saniye dönüş düşünmenin bedeli bu. Biraz sonra yayınlayacağım videoyu. Yayınlasam mı diye 2 saniye düşünmemin sebebi, bedeli değil. Sebebi ya etliye sütlüye karışmasam mı acaba diye, ama karışmadığımız zaman olan her zaman köpekler oluyor. Bütün hekimlere, bütün veteriner hekimlere, bütün pet shoplara, bütün eğitmenlere, bu gerçekleri bilen bütün herkese bunu yapmanın sizin göreviniz olduğunu söylemem lazım. Eğer köpekleri gerçekten seviyorsunuz bunları söylemek zorundasınız. Hayvan hakları dernekleri de bunları söylemiyorlar. Çünkü oradan oralara mamalar geliyor. Bağışlar geliyor, onlar geliyor, bunlar geliyor, onlar da susuyor. Onlar da bir yerde haklı. Diyor ki ya şuradan 3 kuruş geliyor. Şimdi ben bunu söylersem şuradaki köpekler aç kalacak. Evet, totalde belki bir haksızlık yaptığını düşünmüyor, bilmiyor olabilir ama bilmek zorundasınız abi. Şuradaki 3 tane köpek mama yiyecek diye onlar oradaki binlerce insanın parasının vebali olamazsınız. Ya da köpeğin orada çektiği acıyı çekmesine sebep olamazsınız. Bildiğiniz gerçekleri lütfen söyleyin. Hepiniz biliyorsunuz köpek eğitim çiftlikleriyle ilgili gerçekleri. Hadi videoya. Bye bye. Oldu mu istedin? Selamlar herkese. Şimdi bu köpek eğitim çiftlikleri hakkında çok fazla şikayet duyuyoruz. Siz de duyuyorsunuzdur yani çoğu insan biliyor zaten de. Hani bununla ilgili bir video yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla mağdur var. Yani hiç şey duydunuz mesela? Yerinde eğitim verildi ve bu yerinde eğitim verilen köpekte işte daha beter davranış bozuklukları falan çıktı. En fazla çözülmez mevzu. Adam sizi kazıklar, verdiğiniz para boşa gider falan filan ama bir davranış bozukluğu ortaya çıkmaz. Ama köpek çiftliklerine gönderilen köpeklerde çok fazla şikayet oluyor. Örnek veriyorum. İşte köpeğimi götürdüm çiftliğe, saldırdılar, köpekler saldırmış, işte yaralı aldık, sonra bizden özür diler vesaire vesaire. Ya da işte köpeğim çok zayıf geldi ya da köpeğim işte ayrılık kaygısıyla geldi, köpeğim şununla geldi, köpeğim bununla geldi. Çünkü artık yatılı eğitim diye bir şey insanda yokken köpekte niye olsun zaten arkadaşlar? Kaldı ki bu yatılı eğitimin hiçbir faydası yok. Bunu o köpek çiftliklerinde eğitim veren eğitmenler bilmiyorlar mı? Bal gibi biliyorlar. Yani bu yerinde eğitim olmayan köpek çiftliklerinde verilen eğitimin köpek sahibine ve yaşadıkları ilişkiye ya da o aile düzenine, o rutinine, o yaşadığı hayata hiçbir katkısı olmadığını bu köpek eğitim çiftliğindeki insanlar biliyor. Orada sahte parkurlar yapıyorlar, işte sanki iki köpek yan yana geçiyor, bakın sokakta bir köpekle yan yana geçerken nasıl yapacaksınız falan gibi çalışmalar var ama bunlar gerçek değil. Gerçek olmadıklarını onlar da biliyorlar. Bu böyle bir talep geldiği için yapmak zorunda kalıyorlar ama aslında iş hiç öyle değil. Şimdi biz ne yapıyoruz her pazar? Çalıştığım seans yaptığım ve işte eğitim çalışması, rehabilitasyon çalışması yaptığımız insanlarla bu pazar buluşmalarını yapıyoruz. Bu pazar buluşmalarının amacı ne? Köpek sahipleri Hangi durumda, hangi senaryoda ne yapmaları gerektiğini öğrensinler diye. Bunu kapalı bir ortamda yapamaz mıyız? Niye köpek parkında yapıyoruz? Çünkü gerçek olan bu. Yani sadece kendi aramızda yapsak, sadece benim eğittiğim köpekler arasında yapsak o zaman bir sonuç alma ihtimalimiz düşüyor ama buraya yabancı köpekler de geliyor. Gelen yabancı köpeklerle sorun yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz çünkü köpek sahibi bir şey bilmiyor. Yani buraya bir tane hanımefendi geldi. İşte bir yerden eğitim almış, işte Türkiye'nin ilk bilmem kaçıncı sırasında sayılan bir eğitmenden eğitim almış. Çok da şahane bir insan kadın. Kibar, efendi, bir şeyler yapmaya çalışıyor köpeğiyle ilgili ama bilmiyor kadın. Yani burada bir şeyler anlatmaya, bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Hani seans yapmadan vesaire vesaire ama şimdi onun eğitim aldığı başka bir insan var. Onunla irtibata geçtiği zaman şöyle sorunlar yaşadık. Köpek sahibi getirdi köpeğini, bir tane Alman çoban. İşte bir hırgür oldu. Hırgür olduğunda biz hepimiz nasıl davranmamız gerektiğini biliyoruz ve müdahalelerimizi yerine getiriyoruz. Ama bu kadın o hırgürden sonraki hafta dikenli tasmayla geldi. Bildiğiniz böyle diken var boynunda. Bakın bu kadar köpek var. Küçüğü var, büyüğü var, narini var, kaygılısı var, agresifi var, streslisi var. Bir sürü köpek var burada ve sen dikenli tasmayla köpeğini getiriyorsun parka. Bir suçun var mı? Hiç yok. Niye? Çünkü köpek eğitmenine sormuş. Demiş ki biz ne yapalım? Parka gideceğiz. Böyle böyle bir şey oldu geçen hafta. Ne yapalım? Dikenli tasma takın demiş. Niye? Eğitmenin umurunda değil çünkü yani. Diğer köpekler umurunda değil. Ne yapması gerektiğini anlatmayı da ya bilmiyor ya ne yapması gerektiğini bilmiyor hakikaten o köpek eğitmeni. Ya da aman onunla mı uğraşacağım, ben aldım paramı, işim bitti diyor. Çünkü eğitim, köpek çiftliğinde eğittim ben bunu. Ben size düzgün verdim hanımefendi. Benim artık işim bitti kafasındalar. Diken tasmayı tak, benden de muhatap olma. Çünkü diken tasma varsa köpeği ısırılamayacak. Diğer köpek zarar görecek. Ah, işi rahat. İşte bu zihniyet, bu köpek eğitim çiftliğindeki eğitmenlerin hepsi böyle değil ama çoğunluğu böyle. İşte bunların zihniyeti köpeklerin hayatını çok zorlaştırıyor. Buradan eğitim alan köpeklerin hayatını çok zorlaştırıyor. Çünkü köpek sahibi eğitim aldığını düşünüyor köpeğin ama hiçbir karşılık yok. Kaldı ki köpek sahibi de bir eğitim almamış. Yani ne yapması gerektiğini öğrenmemiş, bilmiyor, uygulayamıyor. Eğitim de aldırdık, daha ne yapalım artık yani. Bir yerden sonra artık umut da kesiliyor. İşte sokağa atılmalar, sahiplendirmeler vesaire vesaire de ondan sonra başlıyor. Köpek eğitim çiftliğinde verilen eğitim şöyle arkadaşlar. 4 hafta mı kalıyor, 5 hafta mı kalıyor, ne kadar kalıyorsa aslında eğitmenlerin işi bir hafta sürüyor. Bir haftada yapmaları gerekeni yapıyorlar. Onda da şöyle oluyor. Köpekler kafeslerde kalıyor. O yüzden bunlar kafes eğitimine, işte alan sınırlamaya karşı değiller. Çünkü zaten kendi çiftliğinde kafeste kalıyor köpek. Köpek kafeste kalıyor. Sıfır sevgi. Yemeği sadece eğitimde veriyorlar. Çünkü o motivasyonu öyle sağlamak zorunda çalışıyor. Öyle sağlamak zorunda. Çünkü niye? Sevgi yok işin içinde. Kafesten çıkarıyor.
Yarım saat, bir saat, 15 dakika ne kadar gerekiyorsa eğitimini veriyor. Zaten 15 dakikadan fazla çalışman zordur bir köpekle. Ondan sonra belki padok alanında birkaç kez serbest bırakıyordur. Onun geri kalan 22 saati köpek kafeste yalnız. Ve bunu sadece bir hafta yapıyor aslında. O bir haftadan sonra seninle 4 hafta anlaşmış ya. Ondan sonraki 3 hafta boş. Hiçbir şey yapılmıyor köpeğe. Giriyor padok alanına çıkıyor. Belki bir iki tekrar yapılıyordur. Padok alanına bırakıyorlar, geri alıyorlar. Padok alanına bırakıyorlar, geri alıyorlar. Padok alanına bırakıyorlar, geri alıyorlar. Peki niye 4 hafta tutuyorlar? Çünkü senden bir haftada o parayı isteyemez. İşte bir rakam söylemeyeyim çünkü şimdi rakam söyleyince <laughs> gelecek sene bu videoyu izlediğinizde o rakam komik gelecek. Dolayısıyla senden o parayı alabilmesi için sana 4 hafta eğitim alması gerekiyor. 5 hafta eğitim alması gerekiyor diyor ama aslında işi bir hafta. Dolayısıyla köpek eğitim çiftliğine köpeğinizi gönderdiğinizde çok büyük çoğunluğunda sizin paranızın boşa gittiğini bilmeniz lazım. Orada öğrendikleri, köpeğin öğrendikleri hiçbir ehemmiyet arz etmiyor. Sizin bir şeyler öğrenmeniz lazım. Bu insanların yaptığı gibi. O köpek eğitim çiftliğindeki adam gelsin sizin eve, yerinde eğitim versin, sokağa çıkın, mutfağa atladığında, işte tezgah atladığında ne yapması gerektiğini öğretsin, sokak köpekleri saldırdığında ne yapması gerektiğini öğretsin, misafir geldiğinde üstünüze atladığınızda ne yapması gerektiğini öğretsin vesaire vesaire vesaire. Ama gelsin, yerinde eğitim versin çünkü o yaptığı gerçek değil. Ve siz de paranızı boşu boşuna harcamayın bu insanlara. Bye bye.